Ben kaptım, bir tanesi Gül'de.
Evde mi?
Pars'ı evde bıraktım.
Bir de Pars var.
Diğeri Pars.
Ondan bir tane daha var. Pars diye bir çocuk daha yaptı. Bu yaştan sonra çocuk yaptı.
P ile başlamış şeyler.
Fatih benim erkek arkadaşım. İşte hepsi şey seviyorum, zengin şey.
يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة ومبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى ربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Bizleri şu dünyaya gönderen Ya Rabbi, bizlere hayat verip şu dünyada dolaştıran, bizleri bazen üzüntülerle bazen de sevinçlerle imtihan eden Rabbimiz. Allah'ım huzuruna geldik, kapına geldik. Bizleri kapından ve huzurundan boş çevirme Ya Rabbi. Allah'ım okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in kalbi mesabesinde olan her ne niyetle okunursa o niyetin hasıl olacağı Yasin suresini ve diğer sure-i celileleri, tekbiratlarımızı, tesbihatlarımızı, hayır hasenatlarımızı ulu dergahına arz ediyoruz, kabul eyle. Ya Rabbi bu vesileyle Öymen ailesinden daha önce ahirete uğurlamış olduklarımızın, şu anda buraya kadar gelip el açıp amin diyen bu aziz cemaatimizin geçmişlerinde ruhlarına ayrı ayrı bağışlıyorsun, hissedar eyle.
Bu sene ilk defa ikisi beraber yatıyor. Kusura bakmayın, biraz duygulanıyorum çünkü çok iyi bir çifttiler. Hayatları öyle geçti. Şimdi ölümden sonra da beraberler. İnşallah hep onlar da bu şeylerine, dünyanın sükûn içinde olduğu, Türkiye'nin iyi olduğu bir dönemlerde devam ederler istirahatlerine. İki çocuğuna da buradan yeniden başsağlığı dilerim. Örsan Öymen, Profesör Örsan Öymen. Öteki benim meslektaşım Yasemin Öymen.
Ve ikisi de bizim mesleğe yakın, gazetecilik mesleğine yakın kimselerdi. Yakın derken Örsan da fiilen uzun süre gazetecilik yaptı. Sonra akademik kariyeri seçti. Orada devam ediyor. Öteki ise aile mesleğini devam ettiriyor. Yani onun da mesleğini. Herkese çok teşekkür ederim. Bu sıcak günde, hayli de sıcak, buraya geldiler. Ve oğluna veriyor. Bizim ailede büyük çocuk önce şey yapar. O da konuşur.
Estağfurullah.
Evet, buyurun.
Teşekkür ederiz. <clears throat> Bugün babam Örsan, babamız Örsan Öymen'i ve annemiz Gizele Öymen'i de o vesileyle anıyoruz. Babamı 22 Temmuz'da kaybettik. Annemi de 20 Temmuz'da, arada 2 gün, hatta babamın ölüm yıl dönümünde annemi geçen yıl defnettik. Örsan Öymen Türkiye'nin en önde gelen gazetecilerinden, yazarlarından birisiydi. Biraz hakkında bir şeyler burada aktarmak gerekirse, gençlik yıllarında Öncü ve Ulus gibi gazetelerde muhabirlik, gazetecilik yaptı. Daha sonra Almanya'ya <clears throat> gitti, taşındı. Orada zaten annemle tanıştı. Almanya'da Berlin'de SFB, SFB radyosunda ve WDR Radyo ve Televizyon Kurumu'nda 60'lı yıllarda, 1960'lı yıllarda yıllarca çalıştı ve daha sonra TRT'nin kuruluşunda çok önemli bir rol aldı. TRT'nin kuruluş aşamasında Türkiye'ye davet edildi ve TRT'nin kurulmasında önemli katkıları oldu. Orada önemli programlar yaptı. Daha sonra Günaydın Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Günaydın Gazetesi'nden sonra Anka Ajansı'nda da tabii muhabirlik yaptı. Sayın Altan Öymen'in kurucusu olduğu Anka Ajansı'nda ve daha sonra Günaydın Gazetesi'nde köşe yazıları yazdı ve son olarak da Milliyet Gazetesi'nde Politika Kazanı adlı köşeyi yazdı yıllarca. O da yıldızının parladığı yıllardı ve Türkiye'nin en çok okunan <clears throat> köşe yazarlarından birisi oldu 1970'lerde ve 1980'lerde. Özetlemem gerekirse yazılarında yani dikkat çeken en önemli özellikleri nedir diye soracak olursak, birincisi çok az ve öz bir biçimde hedefi 12'den vuran son derece cesur yazılar yazardı. Örsan Öymen hiçbir zaman siyasi ya da ticari güç odaklarının doğrultusunda hareket etmedi. Her zaman gazeteciliği Kamu hizmeti veren ve bağımsız olmayı gerektiren bir iş olarak gördü. En önemli özelliklerinden birisi buydu. Ayrıca mizahi yönü çok kuvvetliydi. Yazılarında mizah uslubuna da çok sık başvuran birisiydi. Onun için de belki en sert biçimde eleştirdiği siyasetçiler ona çok da fazla kızamazlardı. Yani muhalefet, daha doğrusu kendisinin eleştirdiği diyelim isterseniz, örneğin Süleyman Demirel gibi, Necmettin Erbakan gibi, Alparslan Türkeş gibi siyasetçileri çok sert bir biçimde eleştirdi. Ama yani ben hiçbir zaman onların böyle aralarında bir kişisel bir husumet olduğunu hatırlamıyorum. Amcam da herhalde hatırlamıyordur diye düşünüyorum. O zaman biz tabii daha gençtik, çocuktuk, işte ortaokul, lise yılları vesaire. Araları her zaman iyi olmuştu. Çünkü o zamanlar siyasiler de daha hoşgörülüydü. Yani karşıt görüşte olan siyasetçiler de kendilerine yöneltilen eleştirilere hoşgörüyle bakabiliyorlardı. Onun da tabii etkisi vardır mutlaka diye düşünüyorum. Sonra babamın iki kitabı vardı. Politika Kazanı, Politika Kazanı adlı köşesinde derlediği yazılardan oluşan ilk kitabı 1970'lerin sonunda yayınlanan ve son olarak ölmeden bir yıl önce yayınlanan Bir İhtilal Daha Var kitabı. O da Türkiye'deki Osmanlı'nın son dönemi ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki darbeler <clears throat> tarihini inceleyen, analiz eden bir kitaptı. Orada yani Türkiye bu darbecilik alışkanlığından kurtulmadan demokratik bir düzene kavuşamaz tezini savunuyordu özetle. Ve aslında öngörüsü de doğru çıktı. İşte Bir İhtilal Daha Vardı başlık. 12 Eylül'ü henüz kapsamıyordu. Onunla ilgili bir çalışma planlıyordu ama onu tamamlayamadan ne yazık ki aramızdan ayrıldı. Fakat öngörüsünde de tabii ne kadar haklı çıktı ortaya çıktı. Ne yazık ki bu darbecilik şeyi, alışkanlığı kendisini ölümden sonra da Türkiye'de devam etti. Onun dışında araştırmacı, son olarak bir şey daha söyleyecek olursam, araştırmacı gazetecilik yönü çok önemliydi. Yani gazeteciliği sadece basın toplantısını izlemek ya da siyasetçilerin demeçlerini izlemekten ibaret olarak görmeyen ve <clears throat> Antik Yunan filozofu Platon deyişiyle görünüşlerin arkasına uzanmaya çalışan, gerçekleri ortaya çıkartmaya çalışan bir yaklaşımı vardı ve özellikle Papa suikastı ve Abdi İpekçi suikastı ile ilgili olarak Uğur Mumcu ile birlikte yaptığı araştırmalar, araştırmacı gazetecilik örnekleri <clears throat> dünya çapında bir etki yarattı. Yani Amerika'da televizyonlarda onun araştırmalarına yer verildi. Bir örnek vermem gerekirse Noam Chomsky, ünlü filozof dil bilimcinin <clears throat> Manufacturing Consent diye bir kitabı vardı. Türkçe'ye de çevrildi. Rıza üretmek ya da onay üretmek anlamında. İşte Amerikan hükümetinin Amerikan medyası nasıl manipüle ettiğine dair örneklemelerle anlatıldığı bir kitaptır o. Chomsky'nin bu kitabının bir bölümünde Papa suikasti konusunun Amerikan basında nasıl işlendiği anlatılır. Orada babama 3-4 yerde referans verilmiştir. Hem Uğur Mumcu'ya hem babama. Ben de bunu tesadüfen New York Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken bir kitapçıya girmiştim. Babamın öldüğü yıl 87 ya da 88. Orada <clears throat> tesadüfen görmüştüm Chomsky. Ben dil felsefecisi olarak biliyordum. İşte okullarda, derslerde kitaplarını okumuştuk. Babam o yıl yayınlanmıştı kitap. Babam ne yazık kitabı onu göremedi yani çalışmaların o kitapta yayınlandığını. MIT'de, Massachusetts Institute of Technology'de çok ünlü bir, hala da sağ olan felsefe profesörü ve aynı zamanda siyasi aktivist. Ben tekrardan <clears throat> hem babamı hem annemi sevgi, saygı ve özlemle anıyorum. Annemin de babama çok büyük katkısı olmuştur. Babam her zaman annemin varlığını arkasında hissederek bu çalışmaları yapmıştır. Annem desteği olmasaydı herhalde çok zor olurdu babamın bazı şeyler. Yani kendisi bunu bana bir gün itiraf <laughs> etmişti. Oradan da bilerek konuşuyorum. Yani annem babama çok büyük bir desteği olmuştur kendi varlığıyla. Hatta hatırlıyorum, Bir İhtilal Daha Var kitabını yazarken babam annemin hep yanında <clears throat> oturmasını, yani oturması derken şeyde bir kanepe gibi bir şey vardı. Yani orada sen daha yatma uyuma, ben şu kitabı bitireyim, bu gece çalışmamı bitireyim sonra yatarsın derdi. Yani onun oradaki varlığı bile ona güç veriyordu. Yani tabii sessiz bir şekilde oturması gerekiyordu ki <laughs> konsantre olabilsin ve kitabını yazabilsin. Hepinize geldiğiniz için <clears throat> çok teşekkür ediyorum. Hem buraya gelenlere, misafirlerimize hem de medyaya, medya üyelerine çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanız için. Sağ olun.
Bugün rahmetli Örsan Öymen'le eşi sevgili Gizela Öymen'i burada saygıyla, sevgiyle, hasretle, özlemle yani andık. Epey sene geçmiş olmasına rağmen hala dostları, arkadaşları gelebilenler geldiler. Hatıraları hepimizde hala yaşıyor. Ve gazetelerde de Örsan'ın yazdıkları duruyor. Ne kadar iyi bir yazar olduğunu, iyi bir gazeteci olduğunun şahidi gibi. Oğlu da hayatını anlattığı eski günlere götürdü bizi. Herkese çok teşekkürler. Buraya gelenlere, size de elinizde mikrofonla bir meslektaşınızın törenine katıldığınız için.